İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Bugün on iki Temmuz iki bin yirmi dört Cuma, saat on bir güncel haberlere baktığımızda. Rüyada ezan okumak veya ezan sesi duymak ne anlama geliyor? Uzmanlar yorumluyor. Rüyada evin su bastığını görmek ne anlama geliyor? Erdoğan müttefiklerine terör mesajı yöneltti. Cumhurbaşkanı Erdoğan NATO zirvesinde stratejik mesajlar verdi. Mehmet Yalçınkaya'dan yarışmacıya sert eleştiri. Seni daha fazla üzmek istemiyorum. Kıraathane önünde panik. Otomobil yaya kalabalığına çarptı. Çok sayıda yaralı var. İstanbul yirmi üç yıl sonra NATO zirvesine ev sahipliği yapacak. K Y K asansör kazasında dört kişiye hapis cezası. Sinema severler buraya. sekiz yeni film izleyiciyle buluşacak Stoltenberg. Rusya'nın bizi yıldırma çabaları ters tepiyor. Fenerbahçe'de Osayi Samuel transferinde beklenmedik gelişme, bedelsiz olarak ayrılıyor. Euro iki bin yirmi dörtte değerleri yükselen on futbolcu açıklandı. Listede iki Türk oyuncu var. Galatasaray, İngiltere'den tarihe geçecek transfer için kolları sıvadı. Fenerbahçe, Alman futbolcuyu transfer etmekle yakın. Beşiktaş, Kwadwo Duah için transfer hamlesi yapıyor. Galatasaray'ın Rabiot transferi beklenmedik bir engelle karşılaştı. Fenerbahçe, En-Nesyri transferi için son kararı verdi. Transfer haberleri, Avrupa devleri Galatasaray'dan Barış Alper Yılmaz için sıraya girdi. Transfer haberleri, Cenk Tosun adım adım Fenerbahçe'ye. Son dakika, Süper Kupa'nın yeri ve tarihi belli oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.